Başlıyoruz. Malphite'ımızı aldık. Solodayız. Karşımızda Teemo var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Tabii ki de AP Malphite yapacağım. Çünkü rakibe baktığımda 4 tane kırılgan kahraman var. Hatta 3 tane. Üçünü de tekleyecek kim var? Tabii ki de Malphite. Doğru oynarsak Teemo'yu koridorda barındırmam. Ona göre bir maç olacak. Ligimiz Zümrüt. Bu sezonda Grandmaster'a, Challenger'a kasmaya çalışacağız. Tabii ki de fazla oynayamıyorum ama oynayacağım zamanlar da gelecektir. Vakitim kısıtlı çünkü. Ama günde iki video çekecek kadar vaktim var. Zaten iki video bir saat sürüyor. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Hata yaptığı anda değerlendirirsem onu yok ederim. Tamam. Q'ya karşı Q iyi bir takas bizim için. Çünkü kalkanımız var. Malphite'ın AP sıkıntısı oluyor sadece. O biraz kötü. Ama onu da bir şekilde çözerim. Kalkanım olduğu için bunlar aşırı önemli değil. Bilerek Q atmadım orada çünkü pasifimin gelmesini bekledim rünümün. Bir yandan onu kasalım sonuçta. Tamam hocam. Gördüğünüz gibi direkt hasarı yedi. Şimdi Q atmayacağım ona yine. Gerçi atabilirim. Biraz doldu. Şöyle bir Q atalım. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi canı çok dikkatli şey yapıyorum. Şöyle bir Q daha ye. Mis gibi abi. Şu an bayağı iyi durumda olduğumu söyleyebilirim. Gayet güzel. Bak sıçra mıçra atmadım. Niye? Çünkü uzun vadeli düşünüyorum koridoru. Gereksiz atacağım bir skill beni belki geri çekecek yani. Bunu da alıp hızlıca base atayım. Tamam. Mana çizmemizi aldık. Şu anda bayağı iyi durumdayım. İkinci itemde Luden'in feryadını alacağım. Ver bakalım şuradan. Nerede Luden'in feryadı? Şuradan alıyoruz. Luden'in feryadından sonra ise parçalanmış kraliçenin tacını veya direkt Rabadon'la devam edebilirim aslında. Ama duruma göre değişecek. Bu arada Red'de rakip jungle var. İşareti atayım da. 1400'e 1200 güzel. Şimdi farm bekletecek mi peki o? Bekletecek. Yok, bekletmiyor. Hızlı ittirme yapıyor. Mantıksız oynuyor biraz. İyi bir Teemo bunlara dikkat eder yani. Şu anda anladığım kadarıyla bu çok iyi oynayan bir Teemo değil. En azından şu ana kadar. Şu anda mana çizmem olduğu için Q'larla dürtebilirim. Hatta işime gelir yani. Şöyle bir Q daha atalım. Ultim döndüğü anda bunu keseceğim büyük ihtimalle. Base'de atmazsa eğer. Şimdi görünmez oldun mu acaba? Umarım olmuştur. Hocam bir Q daha yesen güzel. İşte sıçrayı bu yüzden atmamıştım.
Tutuştur olsaydı orada sıçra bile atmama gerek kalmayacaktı. Ben burayı hızlıca farmlayıp base atacağım şu anda. Zaten Teemo'nun önündeyiz her türlü. Ya 5 maç beklediğim gibi gidiyor. Teemo biraz daha iyi olsa belki zorlardı ama iyi değil. <clears throat> Bu arada takım 7-0 başladı. Harika, Pantheon'da killleri toparladı. Bir de zırh delme Pantheon yapacak. Yani rakipte Braum hariç herkesi yok edebilecek bir kahraman olacak. Jarvan da şu anda üçlü kuvvetle başlıyor. Büyük ihtimalle off tank yapacak o da. Yani genel durum şu anlık güzel. İşte bu be diyor. Şimdi canını biraz azalttıktan sonra ultim geliyor. Tamam, o minyon bana gelecek. Güzel. Şimdi abi farmlar bana doğru gelsin. Ben bunu bir tur daha keseceğim. Özellikle pink totemim de geldiği için oynayabilirim bence buna. Tahminimce burada bir yerde görünmez bekliyor ama. Çıktı mı bu gerçekten? Ne alaka? Çok bariz hatalar yapıyor ya. Çıkmasaydı da gerçi kesecektik. Adamın eli kolu bağlı bayağı. Güzel. Şunu bir kıracağım. Gel bana. Q at bana. Tamam. Q'yu ona atamadım. Yanlışlıkla şeye attım. Gördüğünüz gibi farm bekletiyorum ki illaki gelmek zorunda kalacak yani. Tamam. Güzel güzel. Gayet güzel. Bir daha Q atıp onu keseceğim bu arada. Şunu kırayım. Gelmeyecek misin gerçekten buraya? Abi çok safe. Şimdi onun sıçrası geldi mi? Gelmiş olabilir. Hatta geldi kesin. Hala fazla safe. Bir görüş verse ultiyle gireceğim bu arada. Vermiyor ama. İnatla vermiyordu. Kule altı denemeye gerek yok. Hızlıca base'imi atayım. Gördüğüm anda ulti atarım bu arada şu anda. Sıçrayla tutuştur olduğu için diyecektim de. Yok abi. Rakip kayıp atayım. Nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Koridora gelmiyor gördüğünüz gibi. Aslında çok geride değil ama keseceğimi biliyor yani önde yakaladığım anda. Bak hala hızlı ittirme yapıyorsa bu adamda kafa yok diyecektim. Harbiden öyle. Şu anda minyon bekletmesi lazım adamın.
Gayet güzel, o öldü. Yani çok bariz oynuyor.
The Enchanted Ensemble and Ocean Dragon have spawned.
Bir tık geri çıkayım. Şurayı farmlayıp bir base atayım. Kuleyi açabilirim aslında gerçi. Hocam E'yi de verelim. Tamam, kuleyi açalım. Alamette görüş yok.
Perfect retreat from the Enchanted Ensemble.
Mis gibi oldu bu durum.
Enemy team has slain the Enchanted Ensemble.
Güzel. Gayet güzel. Team'a geliyor. Ah be. Bu biraz kötü oldu ama sıkıntı yok tabii ki de. Şuradan şunu alayım. Bir de şunu alayım. Büyü nerede abi? Ben niye büyü bulamıyorum ha? Ebedi küreyle devam edeyim ya. Sandra onu keser mi? Abi ultisi var onun. Kesebilir Sandra bu arada doğru oynarsa. Kesti sanki. Aynen öyle. Sıçrası varmış. <clears throat> Şu anda gayet iyi durumdayım. Team'a gördüğünüz gibi fitliyor. Tam olarak istediğim de buydu yani benim. Şimdi Lucy'ye gidip kesebilirim. Ama 18 saniye var. Yukarıdaki de farmı bırakmak istiyorum derken Ashe yukarıda farm yapsın. Ben oraya gideyim. Ashe niye kendi koridorunda değil yani? Hem kasmış hem şey yapmış. Buna rağmen orada olmaması saçmalık. Hocam Lucy'ye bir pusu yapalım mı? Sıçram yok ama gördüğüm anda oynarım ona belki. Braum bekledi. Şu mide kayalım şuradan.
Team has summoned the Enchanted Ensemble.
Orada iki tane kill görüyorum. Tamam. Gayet güzel. Ashe yukarıda takılıyor da takılmaması gerekiyor ya. Şunu alayım öncelikle. 200 gold lazım bize.
Teemo'yu oynayacağım. Teemo'yu bir tur daha kesmek istiyorum. Hatta şurada pusarak keseceğim onu. Bak burada bekliyorum. Gelecek bence. Gelmezse şaşırırım. Aslında roket kemer olsaydı daha hızlı yakalayabilirdik de neyse. Şu anda hangi taraf ok yön? Tam bu tarafa geliyor. Bence buralara mayın atmak isteyecektir. Bak Q'sunu attı. Şu an çıkma fırsatı olur diye. Kanka kendine iyi bak. Sıçrayı da boşa attı. Büyük ihtimalle şu anda deliriyor. Çok sinirine gidiyor. Abi Teemo main biri olarak yani oynatmam karşımda kolay kolay. Şunu da alalım. Şurada seriden base'imi atıyorum. Ki zaman geçtikçe işlevselliğini de yitiriyor. Öyle bir şey yok yani. Sonradan düzeltebilir mi? Bence çok zor. Ki takım da iyi. Bundan dolayı zor yani her şey Teemo açısından. Şimdi bazı insanlar aynı hatayı iki kere yapar. Bakalım Teemo yapacak mı? Çok merak ediyorum bunu. Aynı şekilde gideceğim. Orada bekleyeceğim. Aynı hata yaparsa çok gülerim çünkü. Şu anda bekliyorum. Gerekirse bir iki dakika <laughs> bekleyeceğim. Şu anda meraktan yapıyorum bunu bu arada. Hadi bakalım. Gayet güzel. <laughs> Allah'ım ya. Beklediğimi yaptı adam. Şuradan gelir diye düşünüyordum da. Gerçekten üzücü bir durum ama yani adam için. Lan. Abi ya. Adamsın. Kim geliyor? Jarvan geliyor. Canlar az. Kanka sen. Vay anasını. Ultim dönüyor bu arada. Bak şimdi burada kekleyeyim onu. Önce bir tane yiyeyim. Ya gelmedi ya. Syndra base atsaydı gelirdi bu arada. Bozdu benim işimi. Orada kekleyip kesecektim. Yasuo'yu tekleyemem büyük ihtimalle ama bayağı bir sağlam hasarım olur onun içinde. Ashe var ya Teemo'yu yok eder. Özellikle ultisi varsa vurdurtmaz bile. Şuradan gideceğim. Burada biri var.
Ya öldük. Benim hatam tamamen de. Bizim takım orayı çok rahat toparlar. Şarjım kaç? %19. Güzel. Maç zaten buradan maksimum 5-6 dakika içinde biter. Hatta şu anda bile bitmiş olabilir bence. İşte takım midi mi yarayacak yoksa baron mu alacak? Baron'a döndü. Ashe mid'den gidiyor. Ashe takımla çok oynamayı tercih etmiyor bu arada. Şimdi ben Rabadon'a ne kadar var? 1600 var. Roket kemeri alacak gold'um olsaydı iyiydi ya. Gerçi Baron'dan gold gelecek. Bu midi açacak, oradan gelecek. Umarım olur. Oldu mu? Olmadı. 100 gold daha lazım. Şimdi altta çok güzel farm var. Orayı alalım öncelikle. Syndra da altın farmına mı geliyor? Syndra ne kadar kasmış? Güzel o da. Takımda herkesin durumu iyi ya. Böyle şey maçlar iyi oluyor. Free win gibi yani. Şuraları alalım. Şimdi hocam yakalanırsak bu sefer maça mal olabilir mi? Olamaz ama önemli yani bence şu anda her şey. Tamam. Aa! Abi çok kötü ya. Şu ekrana gelen 26 yazdı. O ne acaba? Ben sattım orada. Ultiyi tutturamadım. Ama eş topladı. Helal olsun. Alt koridoru büyük ihtimalle açacaklar tamamen. Teemo'nun zaten alakası yok. Bir kişi daha var. Kim? Jarvan. Jarvan nerede? Vay, kimse tutmaya gelmiyor. Şaka gibi ya. Bu adamlar maçı kazanırsa çok şaşırırım. Aşırı kötü durumdalar ve maçı kazanacak şeyler de yapmıyorlar çünkü. Şu itemden hemen sonra roket kemer alacağım artık. Yani roket kemerle oynamaya alıştığım için biraz böyle sıkıntı yaşıyorum. Umarım yetişirim oraya. Ya sıçraya atamadım standan. Ama güzel. Şimdi artık şu roket kemeri alalım ya. Söyledim söyledim yeter yani. 7-4-8. Çok enteresan bir oyun. Bir tık öyle ya. Anlayamıyorum bazı şeyleri. Ve rakip 14 kill almış. Sadece 4'ü benden bu arada. Ölmeye falan var mı bakıyorum. İki kere eş, iki kere şey ölmüş. Onların durumu bayağı iyi.
Seriden ejdere yetişelim. Sattırtmayalım. 3 ejderi de tamamlayalım sonuçta. Zaten yani Jarvan'a tek atabilir miyim? Atamam. Ama Yasuo ile Teemo'yu gördüğüm anda ultiyi yapıştırırım. Hiç acımam. Mid'e doğru gideyim. Yavaşlattık onu. Bir dakika. Bir dakika hocam. Doğru bir ulti bekliyorum. Ananı satayım. Güzel. Ya anasını satayım ya. Sıçrasını attırdık en azından da. Doğru ulti diyorum. O kadar saçma ulti atıyorum ki yani. Kendimi sinirleniyorum böyle yapınca da. Ama sattı yine. Yasuo sattı. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Lucidy de öldü bu arada. Braum doğacak ilk başta. Tutabilir mi? Tutabilir aslında. Direkt Baron yapsalar daha mantıklı gözüküyor da. Çünkü Jarvan da 7 saniye sonra doğacak. Şu anda ultiyi yapıştırması lazım. Aha, Syndra vuruyor kuleye. Abi niye ulti atmadı oraya? Ha, şimdi attı. Ve eşimizi çıkarttılar. Bu arada arka... Aha, oyun bitti. Gayet güzel. Takım sağ olsun ya. Ben o kadar iyi şey yapamadım. Teemo'yu koridorda ezdim ama böyle takım fight'larına çok saçma ultiler attım. 2 kere fail'dim, hatta 3 kere de olabilir. Ya buna rağmen hani Malphite'ı çok daha iyi oynayabilirdim ama bu da iyiydi yani bence. Bir de takım iyi olunca böyle hatalar yapma lüksünüz oluyor. Bak hasarımız ne kadar? 26K. Rakipte bu kadar hasar veren yok. Takımda var ama yine de mesela ADC'den daha fazla. Syndra'dan sonra en çok hasar veren biziz. Herkese iyi seyirler.